Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek. Bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Allah Allah. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ha. ya mükafat görecek. Ne güzel ne güzel yani. O günler bizi bekliyor yani. O, o günlere doğru gidiyoruz yani. Her gün bu dediği günlere doğru gidiyoruz her gün. Ha yani o günlere doğru gidiyoruz Allah aşkına. öyle 6000 sayfalık şey şöyle bir merifet hazinesini işte hep böyle hani bakın cümlelere hep orijinal cümle, mevzular orijinal. Allah Allah. Bize nasi buldu yani Allah'a şükürsün yani. Yani sahabe olamadık ama yakın olduk onlara bu bu eser sayesinde yani. He. Bu eseri oxumaq ok lazımdı çox çox. Düşünmək lazımdı, yəmək yani, lazımdı, eşitmək lazımdı. Üstadımız öyle demiş. Ders okuyuştan sabah namazından sonra efendim anladın mı? Bayram Arbat'ı anladın Yok ustam anlamadım. Bir daha anladın anladım Anladın Yok ustam anlamadım. Bir daha anladın Anladım de, Anladın Kokusu da sana yeter. Kokusu. siz <laughs> siz kokusu nasıl? Ben bunları yiyorum demiş. Allah. Yiyorum. Hatta anlattılar yine. İşte bazen böyle bir yer okuyunca başına vurmuş şey keser Sen bu neyi demişsin? Keser isayet. <laughs> keser isayet gibi bir kocamız var Allah Allah. Onun bayrağı altında inşallah toplanacağız. Peygamberimizin libası altında yani. Allah Allah. Cennete inşallah gideceğiz. Hem de sonu yok yani Allah Allah. yani sonsuz bir nimet Allah Allah. Nasıl bir hayat yahu? Son olmayan bir hayat. Öyle değil mi? Sonra efendime söyleyeyim mi? Hayatın yerinde her istediğin var, cennette her istediğin var yani. yani. Daha zaman zaman anladım. Çok açı. Benim 30 sene o dünya böyle talebelere ders oldu. Şimdi cenneti bile anlattık. Oradan bir telebe, lise telebesiydi o zaman. Dedi hocam işte daim orada kalmayla dedi. Bezmez miyiz orada? Hani böyle daim durur ya. Bir. Yani usanmaz mıyız? Usanmamız yani, bir şey yani. Bıkmaz mıyız yani falan. E dedim sana sen bakarsan bak cehennem orada. <laughs> bir ayak vurur ki anlarsan. <laughs> Hayır. E, seneler evvel. Tebile bırakmadım, izah ettim. Dedim sen bu dünyayı görürsen de usta değil. Bir üzüm yedirir, yüz tokat vurur. Allah Allah. Bir cümleyle bir bu dünyayı bile anlatmak. Dünya bu arkadaşlar diyor. Bir üzüm yedirir, yüz tokat vurur. E, ama yine miyoruz? Bak Yüz Tokat yiyir yine bezmiyoruz. Daha cennetten bezebilir miyim ya? <gülüyor> <gülüyor>